Son sürat sudan fırlamak ya da metrelerce yüksekte uçmak. Bunu flyboard denen su hortumuna bağlı bir çift ayakkabıyla yapmak mümkün. Flyboard tutkunlarından biri de Marco Amico. İtalyan Amico, Tignala'daki Garda Gölü'nde bu ilginç sporu öğreten Avrupa'daki sayılı ustalardan biri. Uçtuğu düzenek büyük ilgi topluyor.
Wenn man sich da oben befindet, in den fünf Metern Höhe und der Druck unter den Füßen dich so hochschweben lässt, man fühlt sich einfach eigenartig, Superman, man fühlt sich eigentlich frei, wie äh, äh, großes Spielzeug für uns äh, alten Jungs.
Yukarıda beş metre yükseklikte ayaktan verilen baskı sizi bu kadar yükseğe çıkarınca kendinizi özel hissediyorsunuz. Süpermen gibi. Aslında özgür hissediyorsunuz. Tıpkı biz büyük çocuklar için büyük bir oyuncak misali.
Marco Amico yeni başlayanlara işte bu süper kahramanlık kurslarını veriyor. Avusturya Innsbruck'tan Christian Demel de kursiyerlerden. Eğitmen Amico işin tekniğini ve kurallarını kuru zeminde anlatıyor.
Also dann auf dem Wasser.
Yani öne doğru eğildiğimde o zaman desteklerden yardım alabiliyorum, öyle mi?
Mit den Handlinsen kannst du selbstverständlich deine Unstabilität auffangen.
El düzeneği sayesinde dengeni sağlayabilirsin.
Wenn es aber dann nicht mehr funktioniert, kannst du die Handlinsen wieder zurück auf die Seite tun und mit dem Kopf vorne einsteigen wie ein Delfin und dann wieder wie ein Delfin senkrecht rauskommen aus dem Wasser.
Sonra düzenek işe yaramadığı anlarda başınla öne doğru tıpkı bir yunus gibi suya dalabilir, sonra yeniden yunus gibi çıkabilirsin.
Teorisi bile kulağa kolay gelmiyor. Kısa direktiflerin ardından Christian Demel çok da soğuk olmayan sulara bırakıyor kendini.
Beni ne bekliyor bakalım? Çok heyecanlıyım. Hiçbir fikrim yok. Bakalım sürpriz olacak.
İlk denemeler pek de Süpermen'e benzemiyor. Tabii uçmayı da öğrenmek gerekiyor. Flyboarding, profesyonel sporcuların cesur hareketlerinin yer aldığı bir videoyla internette meşhur oldu. Flyboard iki bin on bir yılında bir Fransız tarafından tasarlandı. Katar'ın başkenti Doha'daki ilk Flyboard Dünya Şampiyonası'na on yedi ülkeden elli sporcu katıldı. İlk şampiyon Flyboard'un ana vatanı Fransa'dan çıktı. Garda Gölü'nde eğitim alan Christian Demel ise birkaç dakika sonra dengede durmayı başarıyor ve yükseklik sarhoşluğunun keyfini çıkarıyor. Yunus atlayışını da başarıyla yapıyor. İzleyiciler için gösteri çoktan süper kahraman kalitesine ulaştı bile.
Es sieht so ein bisschen Science-Fiction-mäßig aus, ne?
Biraz bilim kurguymuş gibi değil mi?
Oder vorhin sprang der eine mal so, der erste.
Ya da az önce biri öyle zıplıyordu.
<laughs> So wie so Art Delfin oder so, ne?
Tıpkı bir yunus gibi.
Wir haben ja uns viele Gedanken drüber gemacht, aber ist eine tolle neue Sportart.
Çok düşündük bunu ama bu harika, yeni bir spor dalı. Neden olmasın ki?
Warum nicht?
Ich glaube nicht, dass sich das als Trendsportart durchsetzen wird, weil es einfach nicht die breite Masse anspricht.
Geniş bir kitleye hitap etmediği için en fazla yapılan sporlar arasına gireceğini düşünmüyorum.
Es ist schwierig, das, die Materialien äh, zu kaufen, vielleicht auch zu besorgen oder das zu Hause dann bereitzustellen.
Malzemeleri temin etmek ya da evde muhafaza etmek oldukça zor. Daha ziyade kiralamak zorundasın.
Das muss man eher mieten und deshalb wird es wahrscheinlich etwas weniger bleiben.
Bu yüzden herkese göre değil.
Flyboarding çok da ucuz değil. Garda Gölü'nde bir deneme kursunun maliyeti yüz altmış euro. Bu su sporları tutkunu Christian Demel için yerinde bir yatırım olmuş.
Das ist Wahnsinn.
Bu çılgınlık.
Ein bisschen Angst kriegt man halt, wenn es so weit oben ist.
Yukarıda olunca biraz korkuyorsun ama düştüğünde kendini frenleyebiliyorsun.
Aber wenn man runterfällt, ist man ja nicht ungebremst. Also anstrengend ist natürlich, aber völlig verkrampft.
Tabii ki kasıldığın için yorucu oluyor.
Dersin sonunda eğitmen Marco Amico yeniden su hortumunu devralıyor. Sadece suyun üstünde de olsa bazen kendini süper kahraman gibi hissediyor.